Yaşamınızda iyileştirmek istediğiniz durum, üstesinden gelmek istediğiniz sağlık problemlerinize dair bakış açınızı değiştirecek bir video ile karşınızdayım. En özlü haliyle iyileşmek, yüzleşmektir. Kabule eriştiğiniz her durum iyileşir. Biraz sonra size yönelteceğim soruları kağıdı kalemi hazırlayarak yine samimiyetinizle cevaplandırmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Bedeninizde sorun yaşadığınız sıkça tekrarlanan veya devamlılığı bulunan sağlık sorunlarınızı yazın. Fakat bunu yazarken bedeninizdeki sağlık sorunlarının ilk ne zaman fark ettiğinizi, daha önce hangi belirtilerin ilk yaşandığına göre sıralayın. İkinci aşama olarak ise bedeninizdeki bu rahatsızlıkların sizde hangi duyguları yoğun olarak hissettirdiğine, o hastalıkların sizdeki duygusal karşılığına bir bakın. Her hastalık, semptomları aynı da olsa, insanlarda hissettirdiği duygular yaşanmışlıklarıyla paraleldir ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Örneğin bir bel ağrısı bazı kişilerde kendisini çaresiz hissettirirken bazılarında kendini yalnız hissettirebilir. Bedendeki sağlık sorununun temel duygusunu tespit ettikten sonra o duygunuzu en çok kim veya kimler çevresinde yoğun olarak yaşadığınıza bakın. Ayrıca bu hastalığınızı sizin gibi aile üyelerinizden ortak paylaştığınız kişiler var mı veya oldu mu? Bunu da tespit edin. Şimdiki aşamada ise ortak paylaşımda bulunduğunuz, yani aynı benzer hastalıkları yaşadığınızı tespit ettiğiniz aile üyelerinizle hissettiğiniz duygular arasında bir paralellik var mı bunu kontrol edin. Yani kendinizi yalnız hissetmenize yol açan kişiler ile benzer hastalıkları gördüğünüz kişiler aynı kişiler mi? Ya da kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız bu duyguyu sizde yoğun olarak hissettiren kişi kim? Ya da kimler? Son aşamada ise bu rahatsızlıkların size hissettirdiği duyguların olumlu versiyonuna odaklanmak için bakış açınızı genişletin. O rahatsızlıklar sizde çaresizlik duygusunu tetiklediyse kendi gücünüzü fark etmeli. Sizde yalnızlık duygusunu tetiklediyse kendinize ve çevrenize karşı yargılayıcı tutumlarınızdan arınmalısınız. Sevgisizlik noktasından tetiklendiyseniz yaşamlarınızda şefkat duygusuna daha fazla öncelik tanımalı. O rahatsızlığınız sizi kısıtlanmış hissettirdiyse sorumluluklarınızı azaltarak kendinize daha fazla özgürlük için alan yaratmalısınız. Unutmayın, şifa dengede açığa çıkar. Hastalıklar insan ruhunun doğasından uzaklaşmasının yarattığı sancıların semptomlarıdır.
Ruh her zaman kendisini nasıl iyileştireceğini bilir. Esas zorluk kişinin zihnini susturmasıdır. Herkese şifa dilerim. Bütünün hayrına olsun.